Sana ne getirdim İpek? Sana ne getirdim İpek?
Var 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 var
Manyetik yaratıcı parçalar.
var var
Kartlardan seçiyoruz, o figürleri oluşturuyorsun bakarak.
var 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 çabuk ver çabuk çabuk ver çabuk çabuk var.
Seçiyorsun. Bakalım ne çıkacağız. Vereyim mi? Vereyim mi? Aa, vereyim vereyim vereyim. Al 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 al.
Ah, bak açalım.
Aa, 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 açalım hemen İpek. İpek çok mu seviyorsun sen onu?
Evet.
Yaratıcı parçalar.
Güzel.
Hem de magnet şeklinde. Aa, bunu buradan alalım. Bunu buradan alalım. Böyle alalım bunu.
Tamam. Bak yapışıyor.
Evet, yapışıyor.
Göstereyim mi?
Ya da şöyle e, tutalım. Hı.
Anne anne.
Yani böyle yapalım.
Yok ya.
<clears throat> Ama hadi ilk önce bir kart seçmekle başlıyoruz, biliyorsun sen bunu.
Dur dur saklayayım ben.
Neyi?
Saklayalım. Seçelim.
O, o şimdi kartları bir çıkart dışarıya.
Şu araba da yapabilirsin. Araba da var.
Araba da mı var? Arabalar var. Evet ama şimdi ne olduğunu
Bu ne? <laughs>
şöyle yapacağız. Bunları bir şöyle karıştıracağız.
Aa,
Şansımıza ne çıkarsa İpek.
güzel bir şey inşallah. Bak yırtmışım ben.
Tamam hadi benim gibi böyle yap. Benim gibi böyle yap.
Tamam.
Onları böyle yap. Zaten
İnşallah güzel bir şey gelir.
bunların ön yüzleri bu şekilde kolaylıkla karıştırabiliyoruz.
Tamam.
Şunu da şöyle yapıyoruz. Onu da ver. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bunları şöyle sen yap, bana yardımcı ol.
Dur dur ben yaparım.
Bakın, yaratıcı parçalar. Papağan var, bisiklet var, uğur böceği var.
Hareket ediyor.
Karkedi yok. Savaşçı var, tank var, roket var, yengeç var.
Yok. Dur dur.
Evet.
Yapıyorum.
Şimdi hayır. Bana bunları verir misin?
Sana düzeltiyorum.
Tamam, teşekkürler. Versen bana hemen. Bak, şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bunların arasından karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Sen bir tane ben mi seçeyim?
Sen seç, hayır.
Ya senin şansın olsun İpek.
Hayır hayır seni seç.
Benim şansım olsun. Evet. O zaman seçiyorum. Bir tane arasından seçiyorum. Geliyor. Hazır mısın? Geliyor. Acaba ne? Acaba ne çıkıyor? Acaba ne çıkıyor? Japon balığı İpek. Bakın, Japon balığı çıktı İpek'e. Japon balığı. Çok şeker. Şuraya koyuyorum Japon balığını. Şimdi buradan al parçaları. Ama bu parçaları he, hepsini dökelim.
Aa ben seçmedim.
Tamam.
Hı.
Şimdi bu Japon balığının şekillerini buraya yap bakalım.
Buram çok kaşınıyor.
Tamam. Yaptıktan sonra bakarız oraya. Bak. Bu şekilleri buradan bulup, tamam mı? Buraya. Evet koy. Güzel gidiyorsun.
Şöyle, şöyle. Evet, evet. Aynen buna benzesin. Çok güzel gidiyorsun. Bravo.
Aa, kırmızı nokta da var. O nerede?
Kırmızı nokta. Bir tanesi burada. Bir tanesi de burada.
Ne? He, görmemiş.
Evet.
Sen yap bunu.
Yok. Sen güzel gidiyorsun. Senin için bu.
Bu doğru mu? Hı. Şeyi. E, bir tane daha kırmızı nerede bunun? Ha, burada burada burada.
Bakayım.
Şurada. Aa, aynısına benziyor.
Var mı ondan bir tane daha? Var, elinde, elinde.
Bu görüyorum.
Bunu da yerleştir buraya. Çok güzel. Japon balığı yapıyor. İpek magnet
Dur dur, bu, bu nasıl Japon balığı olabilir?
parçalarından. Bence de ben bir garip bunu anlamadım nasıl bir şey. Koy. Evet, devam ediyoruz.
Yani
Bakayım. Şu iki tane kare, kareyi bulmamız lazım. İki tane kare. Sen evet, iki tane kare ben gördüm.
e, tamam.
Kare. Kırmızı kare küçük. Kırmızı kare küçük İpek.
Küçük burada.
Bak aynısını onu yanımıza alalım. Kırmızı kare küçük.
Bu.
Buldun mu kırmızı küçük kareleri? Kırmızı küçük kare.
Aa, bir tane daha var.
Evet, iki tane lazım zaten. Burada görünüyor. İki tane lazım.
Tamam.
Bunun altına koyuyorsun.
Ee, ya aynısı oldu.
E olacak tabii. Aynısını yapmak için zaten yapıyorsun. Evet.
Aa, bir tane turuncu şey var.
E, turunculardan da e, iki tane yamuk. Bak bakalım nerede? Aynısı. Orada ben görüyorum. Burada görüyorum. Turunculardan. Turunculardan bul bakalım. Bak şu şekle. Bir tane bu, bir tane bu. Burada var. Ben görüyorum İpek turunculardan.
Baba, e, baba.
Turunculardan yamukları görüyorum. Evet, buldun, aferin. Onu da buldun. İşte bu kadar basit.
Baba.
Evet İpek. Ha, bir tanesini koymuşsun turunculardan. Öbürünü de koy.
Hmm, nasıl koydum ben nasıl koydum bunu?
Güzel yaptın. Burada da, burada da koy aynısını.
Böyle.
Evet, güzel. Çok güzel.
Şunlar şunlar.
Şimdi kolları kaldı. Mavi.
Evet, bir de ayakları.
Bir de ayakları kaldı. Evet.
Ee,
Bak bakalım orada var mı? Bakayım. Buldun. Buldun.
buldum.
Süper.
Buldum. Buldum.
Evet. Bakayım nereye koydun. Ama orada değildi o.
Neredeydi?
Bak dikkatli bak. Evet, kırmızının yanında.
Ha evet.
Evet. Biraz daha yakın. Evet. O küçük mavi parçayı da yerine koy.
Bu şu. Na, Burada.
Nerede? Bak.
Aynısı.
Bak. Hayır. Hayır. Kolunda. Kolunda. Altta. Altta. Altta İpek.
He.
Evet. Aferin. Şimdi bu iki tane bacağın altına da ayaklarını yapıyoruz. Yeşille sarı. Onu da bul bakalım.
Tamam.
Çok güzel. Sarı ayak ve yeşil ayağı da tamamlamak üzeresin. Onu da yap. Bakalım.
Bakın. Ayak.
Harika.
Bekle.
İşte tam oldu. Bir daha yap. Heh, düzgün koy bakayım. Olmadı galiba İpek.
Aa, olmadı ya.
Dur. Şöyle. Sana ben yardımcı olayım.
He. Öyle.
Hı.
Dur dur.
Bak böyle, gördün mü? Öbürü de yap.
Böyle mi?
Yeşili de ayarla. Onu da öyle o şekilde it yukarı. O zaman tamamlanmış oldu.
Bak aynısı oldu.
İpek, aynısını yaptın Japon balığının. Bakayım.
Ya bu Japon mu balığı?
Japon balığı o çıktı sana. Onu yaptık. Kaldıralım. Şöyle kaldıralım. Bak hem de magnetli olduğu için düşmüyor.
Bak aynı.
Tut sen de.
Bak aynısı.
Aynısı, evet. Çok güzel oldu. Magnetli olduğu için de düşmüyor. Oraya yapışık vaziyette. Evet, çok güzel oldu İpek. Beğendin mi?
Beğendim. Buza, buzalım bir daha da yapalım.
Tamam oldu. Tamam, başka bir tane daha yaparız. Hadi. Arkadaşlara görüşürüz diyelim.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.